Büyüklerimizden gördüğümüz bu keşkeğimiz bizim geleneksel yemeğimiz. Düğünlerde yaparız, sünnetlerde yaparız, mevlütlerde yaparız. Yani ben de size bugün hani biz bunu kazanlarda yaparız ama gösteri amaçlı ufak bir yerde yapacağız. Hazır buğdayımız yıkandı, kabardı. Soğanımızı doğradık, hazırladık. Bunu da koyduk. Etimizi de kuzu gerdan koyuyoruz. Parça halinde. Yağımızı döküyoruz, zeytinyağını. Suyumuzu da koyuyoruz. Pişmeye hazır. Burada ortalama 1 kilo buğday var. 1 kilo kadar soğan var. Doğradık, hazırladık. Şimdi 1 kilo kadar da etimiz var. Buradaki işimiz bitti. Şimdi bunu ocağa taşıyacağız. Bu kaynayacak. Kaynadığı zaman ben bunun altına kül koyuyorum. Dibi tutmasın diye. Keşkeğin özelliği odur. Evet. Etlerimiz pişmiş. Oh, lime lime olmuş. Ben şimdi bunun tuzunu atacağım. Bu kazanda olduğu zaman bizim böyle kürek gibi tahtalarımız var. Onlarla eziyoruz bunu ama burada da kaynaya kaynaya ezilmiş. Odun ateşinde güzel pişiyor. Soğusun, bunları didikleyelim. Yeterince tuzunu atıyorum. Tereyağında. Evet. Şimdi etimizi atalım içine. Şimdi bunu biraz daha ocağa göndereceğim. Orada biraz daha demini alacak. Ondan sonra da servis yapacağız.